Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Son yarışmacımız, tur şampiyonluğunun son yarışmacısı Kayhan Bey ile birlikteyiz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali İhsan Bey.
Bundan sonrası ya Elif Hanım ya siz. dokuz bin altı yüz puanı kenara koydu. Üzerine de sekiz saniye arttırdı. Daha yirmi bir yaşında. Bir şey olmaz.
Evet.
Yenilirse de çabuk toparlar. <laughs> Hiç canınızı sıkmayın. Tamam mı? Siz kazanın. Zaten bir dokuz bin sekiz yüz yakışmaz mı şu güzelim performansa?
Kısmet. Gerçekten yakışır.
Bak Celil Bey az daha yapıyordu.
Evet.
Başına neler geldi? Klişede takılmasaydı dokuz bin sekiz yüz puanı kenara koymuş, üzerine bir dakika arttırmıştı. Siz yapın efendim.
Kısmet bakalım.
Galiba iki tanışmada, iki yarışmada da ben size fırsat <laughs> vermemişim kendinizi tanıtmanız için.
Yok, aslında güzel bir sohbet oldu ama e, ben bir tanıtmak.
Ben yolunu açayım.
E,
Sınıf öğretmenidir kendileri ama yöneticilik de yapıyor şu arada, değil mi?
evet. Evet. Aynen öyle. E, iki bin on bir Sakarya Üniversitesi mezunuyum. iki bin on dokuzda yine aynı üniversitede yüksek lisansımı tamamladım.
Hı hı.
dokuz yıl sınıf öğretmenliği yaptıktan sonra e, halihazırda yönetici olarak çalışmaktayım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Öğrencilerinize buradan selamlar gönderelim.
Evet, öğrencilerime, e, yönetici arkadaşlarıma, eşime, oğluma, Ali Asaf.
Oğlunuzun ismi neydi? Kaç yaşındaydı Ali Asaf?
Üç buçuk.
Maşallah ona.
Ee, sizi izlerken e, geçen şey dedi, e, hep aynı adam yarışıyor dedi sizin için.
Hep aynı adam mı?
<laughs>
Hep aynı adam yarışmıyor. Hep aynı adam harf veriyor.
Evet, e, öyle bir şey oldu aramızda, onu da söylemiş olayım.
Yerimde gözümü var nedir? Neyse daha çok var.
O, evet, daha çok var.
O gelene kadar biz kenara koyarız bir şeyler. Merak etmeyin Kayhan Bey.
İnşallah bakalım.
Şimdi yapılması gereken şey dokuz bin sekiz yüzün peşinde koşmak güzel elbette. Ben çok mutlu olurum dokuz bin sekiz yüz yaparsanız ama iki harf alabilecek durumdasınız.
Evet.
O iki harfi alırsanız da dokuz saniye arttıracaksınız. Onu aklımıza yazalım.
dokuz saniye. Peki.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk soru biraz gerilerde kaldı artık. Hatırlayan azdır. Ümit ediyorum ki bildiğiniz bir şeydir. Görelim. Gaz lambasında fitil çevresine konulan cam koruyucunun adı aynı zamanda yine camdan yapılan bambaşka bir materyalin de adı. Yani
Yani şeyi hatırlıyorum ama adını duymuş.
ya bilindik bir şey, başka şeylerin de adı olarak kullanılıyor bu dört harfli kelime.
Tabii şöyle fanus gibi bir şey değil.
Hmm. Yine camdan yapılan ya da başka materyallerden yapılan bambaşka gereçlerin adı olarak da kullanılıyor. Bir de bu gaz lambalarındaki o cam koruyucuya da bu ismi vermişler. Herhalde benziyor diye şekil olarak.
Hmm. Şekil olarak benziyor. Şeklini hatırlıyorum. Böyle ortası bombeli bir şeydi.
Bombeli, ağzı ince, çok güzel bir şeye benzetmişler.
İnce uzun olan bir şeydi.
Bu ismi ona vermişler.
Huni mi?
Alalım mı bir harf?
Alayım bir harf.
Aldık bir harf.
Koni.
İyi ki aldık o harfi.
Değil. Şano.
Şano ne ya?
Şose değil.
Çok daha bilindik bir şey. Yine böyle elle tutulan, elle tutulan bir şeyin ismi.
Allah Allah.
Kayhan Bey.
Elle tutulan bir şeyin ismi.
Elle tutulan bir şeyin ismi yine böyle. Cam olabilir, plastik olabilir. Yine başka bir şeyin adı. Bir de bunun için kullanmışlar.
Bilmiyorum.
<laughs> Alacak mıyız?
Bir hafta alsam alayım bir hafta.
Aldık, hadi bakalım.
Şişe.
Şişe, şişe, şişe.
Çok basitmiş.
İki harfi birden burada kullandık. Bir şey olmaz. Gelsin. Toparlayacağız şimdi. Bakın bundan sonra harf almak falan yok. dokuz bin altı yüz lira. Onun peşindeyiz.
Tren.
Nedir?
Tren.
Kesinlikle doğrudur. Eskiden şimendifer de denen taşıttır. Tren. Bu da çok kolay soru. Gelsin de bir görün. Pamuklu kumaşlar için kullanılan yabancı kökenli bir sözcük. Batı kökenli.
Koton.
Nedir efendim? Kotondur efendim. Çok kolay soru. Kaçırmaz Kayhan Bey bunu. Görelim lütfen. Yaprak dökümü mevsimine hazan deniyor.
Hazan.
Yarısı mastar, altı harfli bir kelime. İlk altı harfli cevabınız kaçırmayın efendim. Çok basit şey. Zaten harf alamayız. Çözersiniz ama bunu. Göz nedir?
Kısmak. Kısmak.
Gözü biraz kapamak, kısmaktır.